Sayın Valimizle birlikte kazı çalışmalarını inceliyoruz. Ben Kazı Başkanı Profesör Doktor Gökhan Coşkun. Kazı çalışmalarını yapmamızın sebebi e, milattan sonra birinci yüzyılda inşa edilmiş olan Zeus Tapınağı'nın restorasyonunu e, gerçekleştirmek istiyoruz. Çünkü tapınak e, statik anlamda bir takım problemler içeriyor. Herhangi bir deprem e, olması halinde yıkılma olasılığı çok fazla. Bu sebeple etrafını tamamen kazıp toprak altındaki diğer parçalarını gün yüzüne çıkardık ve bunları tasnif alanına taşıdık. E, tapınağın röleve ve restitüsyon projesi e, hazırlandı, kurul tarafından onaylandı. Şu anda restorasyon projesi hazırlanıyor. Restorasyon projesini bahara yetiştirmeyi umuyoruz ve baharda artık restorasyon uygulamasına geçerek yaklaşık iki bin yıldır ayakta duran bu tapınağı daha e, sonraki kuşaklara aktarmayı, daha sağlam bir şekilde aktarmayı hedefliyoruz.
Ben de e, hocamıza çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Gerçekten burada çok büyük emeği var kendisinin ve ekibinin. Hele bu son kazı çalışmalarına öncülük etmesi, burada bu hazinenin tamamen gün ışığına çıkmasına vesile oldukları için teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Hocamızın da söylediği gibi gerçekten bura için, Kütahya'mız için e, çok önemli bir kazanım. iki bin yıllık bir geçmişi var buranın. Müthiş bir kültürel miras burada yatıyor. Mart ya da Nisan ayında tamamen ihaleye çıkacak. Bakanlığımız bu konuda yatırım programını aldı. Burası yatırım bütçesine girdi bu sene iki bin yirmi altı yılı için. Aynı zamanda bizim Kütahya Master Turizm Planımız içerisinde de burası önemli bir yer kaplamaktadır. Sayın Kültür Bakanımıza, Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum buradan gerçekten. Buraya çok önem verdiler, değer verdiler. Master Turizm Planı'na kendileri soktular. Allah nasip ederse burası iki bin yirmi altı yılında şeye girecek, restorasyona girecek. Akabinde tiyatro kısmını inşallah restore edeceğiz. Onun akabinde de stadyumu yapacağız. Tapınak, tiyatro ve stadyum ayağa kalktığı takdirde gerçekten Aizanoi görülmeye değer ulusal ve uluslararası bir arenaya dönüşecektir. Hep birlikte bu proje bugüne kadar geldi. Memleketimiz için, ilimiz için çok büyük kazanım. Bundan dolayı son derece mutluyuz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. İnşallah en kısa sürede restorasyon çalışmasına başlarız ve biter. Bütün ekibe teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Çok sağ olsunlar.